Merhaba sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi sizlerin de Haziran ayını anlatmak üzere karşınızda bulunuyorum. Haziran ayında çok önemli bir gök olayı var. 5 Haziran 2020 Neslihan Şirin ay tutulması yay burcuna yazarsanız ben çıkarım. Sabitlenmiş yoruma aşağıda linkini bırakacağım. Ve efendim şimdi Yengeç Burcu'nun hemen Haziran ayına bakmaya başlayalım. Bu arada konuşalım. İlk birebir dünya kartı. Evet, şimdi ben bu arada biliyorsunuz haftalıkları da Neslihan Şirin Hayat kanalına yüklemiş bulunmaktayım. Sakın izlemeyi unutmayınız. 10 günlük haftalık zaten yüklüyoruz. Burada da tabii ki yine aylık enerjiye şöyle ayın ruhuna bir bakıyoruz. Evet. Yengeç burcunun hayrına olsun ve yükselen yengeçlerin hemen şöyle bir bakalım efendim. Evet, güneş. Sıcak günler güneş. Çok mutlu olacaksınız, merak etmeyiniz. Evet, dünya kartı yine mucize mucize üstüne mucize Yengeç burcuna. Bu kadar da güzel olabilir mi? Yani karmanın yanması. Bakın, bilge kişi olmak. Şimdi karmanın yanması nedir Neslihan Hanım derseniz ya da Neslihan abla derseniz de karmanın kötülerin, şanssızlıkların, olumsuzlukların bitip gitmesi ve efendim karşımıza yenilerin çıkması dileğiyle mucize mucize üstüne mucize bir şey tamamlanışa geçiyor, mutlu sona geçiyor. Evet, bu arada mutlu sonda en üstte kalmış. Burada sizin çalışacağınız, normal çalışmalar yapacağınız yeni bir işe, yeni bir iş, işsizler işe başlayabilir. Bakın alta yorum yapıyorsunuz da hani abla işsizim, iş var mı? Evet, işsizler işe başlayabilirler bu Haziran ayı içinde. Ve burada taşınmak isteyenler, yolculuk isteyenler çok rahat fırsat bulacak. Kısmetli bir zamanda taşınmalarını gerçekleştirebilirler ya da atamaları çıkabilir. Bakın çok büyük bir enerjiye baktığım için, çünkü burada da devletle ilgili kararlar var. Bakın devletle ilgili kararlar ayın ortasında mesela imparator devlet demektir. Sağlam kişilik ya da patronunuz, yani böyle kişiler demektir. Kılıç Kralı da yine ikizler, kova, terazi, sizin yanınızda olan sağlam ilişkide olduğunuz kişi olabilir, eşiniz olabilir, yükseleni olabilir. Yani sizlerle uyumlu geçilecek bir insan aslında, ondan alacağınız güzel haberler olabilir. Ve burada tasa etme diyor. Çok fazla şeyi tasalanıyorsun, para döndürüyorsun. Para geliyor ve gidiyor, geliyor ve gidiyor, yani top gibi. Ve burada da para altılısı harika. Siz beklenen kredi ya da para alacaksınız. Bir para almanız var. Büyücü kartımız da neydi efendim? Kuvvet, kudret. Tabii kudret Allah'a mahsus da, yani insanların kudreti neyse o kadar kazanımlarınız var ve 4 element elinizde, bir güç, 8 rakamını anlatan bir kart.
Evet, burada bakar mısınız? Bir toprak baba ve bolluk bereket. Bir toprak adamı. Bereket diyecektim, B dedim. Bugün ben böyle konuşmalarda böyle gidiyorum bakalım. Burada Başak, Oğlak, Boğa burcundan insanlar ve bir babaya anlatıyor. Güneş çıktı desteğin üstünde, bu da babaya anlatıyor ve sağlığı anlatıyor. Bakın lütfen benim dediğimi unutmayın. Gayet güzel efendim, güzellikler gelecek. Hadi bakalım olumlamanızı da seçelim yengeçler. Para, zenginlik, bu nasıl bir şey? Paraya ihtiyacınız var demek bu. Para olumlaması yapın, bu da geliyor demek. Yani iki tane para kartı yan yana çıktı. Yengeç burcu. Evet. Şimdi neden böyle oldu? Çünkü tutulmalar Oğlak ve Yengeç aksından çıktı. İkizler Yaya geçti ya. Tutulma sizin ikinci evinize geldi. Paralarınızı düzenleyecek. Hadi bakalım. Para bana bolluk ve bereketle akıyor. Parayı seviyorum. Hayatımın her alanında onu kendime çekiyorum. Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir olumlama çıktı. Bu arada tabii ki artık biliyorsunuz kanallarıma abone olunuz. Al Bilgi kanalına da abone olunuz. Çok sürprizli güzel videolarım geliyor burçlarla alakalı. Tabii ki başka genç arkadaşlarımız yapıyor videoları ama ben de seslendiriyorum burçlarla ilgili. Sizler de efendim Neslihan Şirin Hayat'taki kahve enerjilerinizi de izlemeyi unutmayınız. Aşağıya bol bol yorum yapınız. Zenginlik, zenginlik üstüne zenginlik başımızın üstüne der misiniz? Kalıcı olsun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum sevgili yengeç ve yükselen yengeçler.